Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahyullah. Futuhat Mekkiye'nin 4. kısmı. Bismillahirrahmanirrahim. 1. bölüm. Bu kitapta yazdığım şeyleri yaratılışının ayrıntısından aldığım ruhun ve onunla aramızdaki sırların bilinmesi. Tavafta dedim ki, nasıl tavaf ederim? O bizim sırrımızı algılamaktan alıkonmuş. Taş benim hareketlerimi anlayamaz ki. Denildi ki sen kendini yitirmiş bir şaşkınsın. Nur parıldayan eve bak. Temizlenmiş kalpler için bu açık kılınmıştır. O kalpler ona perde olmaksızın Allah ile bakar. Böylece onun yüce ve ulu sırrı gözüktü. Celalimin ufkundan ona tecelli etti doğruluk kameri. Tutulmak onu örtmedi. Onu gördüğünde dostu görseydin onun kendinden geçmiş, hasret çeken olduğunu söylerdin. Sağımın siyahlığında sır kayboldu. Hangi sır oldu? Keşke bilinseydi. Onun zatı bilinmez ve yoğun olduğu söylenirdi bir kavme göre. Bir kavme göre ise latif. Onu niçin bilmediler dediğimde bana dedi ki, değerli olanı ancak değerli bilebilir. Onu bildiler ve bir vakit ona bağlandılar. Rahim ve Rauf da onları dost edindi. Dost doğru oldular. Onlardan asla görülmedi onun zatıyla tavaftan bir sapma. Kalk, tarafımdan evimin komşularını müjdele. Yanında korku bulunmayan bir eman ile. Bu eman öldüklerinde onları sevindirir ya da iffetlerini koruyarak yaşarlar. Ey samimi ve değerli dost, bilmelisin ki bereketler Mekke'sine ve ruhani hareket ve durağanlık madenine ulaşıp oradaki durumum olduğu gibi olunca zaman zaman Hakk'ın soylu evini tavaf ettim. Tesbih çekerek, Hakk'ı överek, tekbir ve tehlil getirerek, bazen soluklanarak ve dinlenerek, bazen tutunarak tavaf ederken bir anda ki o esnada Hacer-i Esved'de suskun bir halde duruyordum, geçkin, genç, susan, konuşan birisiyle karşılaştım. Ne ölü, ne diri, ne bileşik, ne basit idi, ne kuşatan, ne de kuşatılan idi. Onu Kabe'yi dirinin ölüyü tavaf edişi gibi tavaf ederken gördüğümde onun hakikat ve mecazını anladım ve Kabe'yi tavaf etmenin cenazeye namaz kılmak gibi olduğunu öğrendim. Dirinin ölüleri tavaf ettiğini gördüğümde zikredilen gence senin duyacağın şu mısraları okudum.
Evi gördüğümde tavaf edilirken şeriatın bilinmeyen sırrının sahibi bir takım şahıslarca bir grup daha onu tavaf etti ki onlar şeriat ve bilgi sahipleridir. Onlar keşf gözünün sürmeleridir. Onlar onu görmez değil. Bir ölüye şaştım, diri kendisini tavaf ediyor. Aziz ve zamanın tekidir, benzeri yoktur. Bize heybet sahibi bir nurdan tecelli etti. Meleklerden değildi, bilakis o insan idi. Anladım ki iş bilinmezdir ve o iş keşif ve tahkik nezdinde diridir ve görülürdür. Dedim ki, bu dizeler benden dökülüp onun saygın evini bir bakımdan ölülere kattığımda ezici bir çağrı beni ansızın çarptı ve susturucu ve zorlayıcı bir şekilde bana şöyle dedi. Gitmezden önce evin sırrına bak. Onu ziyaretçi ve taşlarını tavaf edenlerle parlak görürsün. Onlara perde ve örtülerinin ardından bak. Ben de söylediği gibi evin parladığını gördüm. Bunun üzerine onun adına maharetle şiir söylediğim ve misal alemine irticalen şu dizileri söyledim. Evi görüyorum. Çevresinde tavaf edenlerle parlıyor. Parlaklık sadece onu yaratan hakimdendir. Bu ev duyumsamayan ve görmeyen bir cansızdır. Ne aklı var ne dinlemesi. Bunun üzerine bir adamcağız dedi ki, bu bizim için itaattir. Şeriat hayatımız boyunca bizim için onu ortaya koydu. Ben de ona dedim ki, bu senin ulaşacağın son bilgidir. Kulak ver hüküm koyma hikmetinin gösterdiği kimsenin sözüne. Bir cansız gördüm, kendisi nedeniyle hayatı yok. Onun ne bir faydası ne de zararı vardır. Fakat kalbin gözü için onda benzer bulunur. Gözde hastalık ve pas bulunmadığında kendi zatıyla tecelli ederse onu aziz görür. Kimsenin onu taşımaya gücü yok. Artık ben Ebu Hafs yani Hazreti Ömer ve Ali'miz olmuştum. Bol ihsan, almak ve engellemek bendendir.